Trabzon'da yaşamaktan memnun musunuz ve sizi bu şehirde en çok memnun eden veya rahatsız eden şey nedir?
Trabzon'da yaşamaktan hiç memnun değilim. Çünkü hem gerek son 10 senedir göç veriyoruz sürekli. Çünkü iş alanlarımız bayağı kısıtlı. Organize sanayi bölgemiz yetersiz, ulaşımımız yetersiz. İnsanların oturduğu yerde mesela Boztepe'de gibi 30-40 bin insanın yaşadığı yere ulaşımı tek şerit yoldan sağlıyorsunuz. Hakeza gittiğiniz zaman Beşirli sahilde sosyalleşme alanında lağım kokusunu çekiyorsunuz. Zaten felaket şekilde yapılan doldurma işlemleri, doğaya verdiğimiz zararlar, kurutulan dereler. Yani bu şehirde mutlu olmak mümkün değil. Bir de zaten sürekli şehirde herkesin ağzına bir parmak bal çalıyorlar Trabzonspor'la. Özellikle siyasiler. Parti fark etmeksizin. Muhalefeti de aynı, iktidarı da aynı. Yani şehre hiçbir şey katmadan sadece Trabzonspor üzerinden popülizm kasıyorlar. Yani şehrin tek derdi Trabzonspor olmuş. Tamam, Trabzonspor Trabzon'un en önemli markası ancak yeterli bir şey değil. Trabzon 4000 yıllık bir şehir. Bir imparatorluğun başkenti, daha sonra sancak olmuş. Yani bu şekilde yönetilmeyi hak etmiyor. Yani Ordu'ya gittiğiniz zaman, Giresun'a gittiğiniz zaman onların neredeyse bizi yakalayıp geçtiğini görüyorsunuz ki 20 sene önce Ordu, Giresun, Samsun bizim yanımızda hikaye şehirlerdi. Ama şimdi hani Ordu'nun sahiline gidip baktığınız zaman ben buraya gelip de sahilde oturmaya utanıyorum açıkçası.
Peki bu şehirde sizi en çok rahatsız eden veya en çok memnun eden şey?
Valla memnun eden yok galiba. Rahatsız eden de trafik sorunu, sosyalleşme alanlarının kısıtlı olması ve özellikle denize ulaşımımızın artık çok uzak olması. Ya da Trabzon'da denize girmek isteseniz toplu taşıma kullanmadan ya da şahsi aracınızı kullanmadan gidemiyorsunuz. Yani denize bile giremiyorsunuz. Yani Ayasofya sahilinde oturamıyorsunuz, Beşirli'de oturamıyorsunuz, denizi göremiyorsunuz. İkinci bir sorun da bizim raylı sistem sorunumuz. Yıllardır konuşulan ama hiçbir zaman hayata geçmeyen sorun. Şimdi zaten Rize'ye kaymış. Hiçbir siyasimizin de bir şey yaptığı yok. Ya Trabzon benim gözümde gitgide eriyen bir şehir. Hatta Trabzonspor'da hatta bu zirve yarışından uzaklaşırsa Trabzon iyice bir İç Anadolu şehrine dönecek.
Peki bir marka değeri olarak Trabzon mu daha büyük, Trabzonspor mu?
Aslında Trabzon'un daha büyük olması lazım ama şu an Trabzonspor daha büyük. Çünkü Trabzon'u sadece Trabzonspor'la tanıtabiliyoruz. Ne turizm anlamında ne başka bir anlamda bunu yansıtamıyoruz. Ya birçok turizm yerimiz var. Bunları kullanamıyoruz. Turizm alanlarını yöneten insanların yetersizliğinden dolayı da turistleri elimize kaçırıyoruz. Ya Trabzonspor tabii ki çok önemli bir marka ama bir şehri yönetmek için sadece bir futbol kulübü üstüne endeksleyemezsiniz. Yani Trabzon dediğim gibi çok eski tarihi olan bir şehir. Bu şehirde sadece atıyorum Trabzonspor, Trabzon tamam ama ben de Trabzonspor'um. Ben de şeyim, siz de öylesiniz, herkes öyle ama bu yeterli bir şey değil yani. Ama görünen de Trabzonspor daha büyük bir marka.
Ya Trabzon'a ben tatile geliyorum ama memnunum ki 40 sene gidip geliyorum yani.
Burada sizi en çok rahatsız eden veya memnun eden bir şey var mı?
Rahatsız mı eden?
Sizi en çok rahatsız eden veya en çok memnun eden bir şey.
Ya Rahatsız eden fazla dedikodu oluyor bizim Trabzon'da yani. Başka diğerinden, havasından, yaylasından çok memnunum. Mutluyum yani. Ben Kocaeli'nde oturuyorum ama her sene buraya geliyorum. Tatilimi burada geçiriyorum. Hatta bu sene kışı bile burada geçirmeyi düşünüyorum. Yani burada daha huzurlu hissediyorum kendimi. Hele şu pandemi döneminde sanki burada daha rahatım gibi.
Peki sizce marka değeri olarak Trabzon mu daha büyük, Trabzonspor mu?
Trabzon tabii ki ya.
Memnunum.
Şehirde sizi en çok rahatsız eden veya memnun eden şeyler var mı?
Hayır.
İkisi de yok.
Evet, yoktur. Sakin yaşamayı ben severim.
Marka değeri olarak Trabzon mu daha büyüktür, Trabzonspor mu?
Trabzonspor.
Memnunuz tabii ki.
Trabzon'da sizi en çok rahatsız eden veya memnun eden şeyler neler?
Yani Trabzon'da zaten işimizle ilgilendiğimiz için pek bizi memnun etmeyen bir şey yok Allah'a şükür. Ama bu yeni düzende dolmuşlara bir şey getirirlerse sadece o, başka bir şey yok.
Peki marka değeri olarak Trabzon mu daha büyüktür, Trabzonspor mu?
<laughs> Trabzon'da Trabzonspor'da Trabzon'un bir parçası yani. Trabzonspor tartışılmaz, onun sevgisi başka.
Memnunuz, memleketimiz. Trabzonspor'un da burada yaşamak, Trabzonspor'un da burada olması sebebiyle biz çok memnun duyuyoruz Trabzon'da yaşamaktan. Ulaşımımız kolay, havalimanımız hemen yakın. Bu bazı avantajları var. Dezavantajları var mı? Var. İnşallah yeni yerel yönetimleri inşallah bu konuda eksikleri görüp işte çevre düzenlemesi olsun, Trabzon'un giriş çıkışları olsun, bu yönlü çalışmaları yaparlarsa hani Trabzon'umuz biraz daha güzel yaşanabilir bir kent olacaktır. Biz memnunuz, inşallah daha da memnun olacağız.
Peki marka değeri olarak Trabzon mu daha büyüktür, Trabzonspor mu sizce?
Bence Trabzonspor daha büyüktür. Çünkü Trabzonsporlu olmak şimdi bir ayrıcalık bizim için, özellikle Trabzonspor'a gönül veren 30 yıldır şampiyon olamamış bir taraftar olarak Trabzonspor'u tabii daha şey görüyorum ben ama Trabzon'da tabii ayrılmaz ikili. Yani çok yakın birbirine ama Trabzonspor tabii Trabzon'dan daha büyük bence.
Memnunum.
Şehirde sizi en çok rahatsız eden veya memnun eden şeyler neler?
Memnun eden şey Trabzon'un tabiatı, doğası. Memnun etmeyen insanı.
Peki sizce marka değeri olarak Trabzon mu daha büyüktür, Trabzonspor mu?
Yani Trabzonspor Trabzon'un bir materyali yani. Trabzonspor Trabzon'dan büyük olamaz yani.
Ama mana anlamında, reklam anlamında Trabzonspor dünyada öncelikli olduğu için daha tabii duyulmuş olabilir yani.
Tamam, Teşekkürler. Siz Trabzon'da yaşamaktan memnun musunuz?
Hem de nasıl?
Peki şehir
Ben kendim Erzurumluyum, Trabzon'da 40 seneden beri Trabzon'da duruyorum. Ben bir başka bir memlekete gitsem duramam, gelir Trabzon'da dururum.
Peki şehirde sizi memnun eden veya sizi rahatsız eden şeyler neler?
Vallahi esnaf olacak, güzel, düzgün esnaf oldu mu her şey memnun olur. Anladın mı? Bu iş hep esnaftan gelir. Düzgün esnaf oldu mu Trabzon'da her şey güllü gülistanlık olur.
Peki marka değeri olarak sizce Trabzon mu daha büyüktür, Trabzonspor mu?
Bana göre Trabzon daha büyük. Trabzonspor büyük değil. Gelen başkanlar yiyicidir. 1987'de orada birisi başkan dedi ki bu Trabzon ömür boyu şampiyon olamaz. Dedi ki abi niye olamaz? Yöneticilik yapmış adam. Dedi ki bu gelen başkanlar hep para için gelecekler. Paralar olmayan gelip burada parasını alıp gidecek. Anladın mı?
Teşekkür.
Kaç seneden beri Trabzon şampiyon olamıyor? 40 seneden beri, 35 seneden beri olamıyor. Niye olamıyor? Bir Sörloth aldılar, Sörloth'u ama sattılar. Paraları yok çünkü. Niye sattılar Sörloth'u? Tam şampiyon olacaklar olamadılar.
Niye memnun olmayalım?
Sizi şehirde memnun eden veya memnuniyet etmeyen neler var, rahatsız eden şeyler?
Allah rahatsız edenler şimdi açık konuşsam sana <laughs> olmayacak. Yere bu bir şey <laughs> diyecek. Konuşmaya gerek yok yani. Var yani. Yok diye bir şey yok yani, var.
Neler rahatsız ediyor? En çok rahatsız eden şey şehrin sorunu olarak nedir?
Vallahi bu fuhuş olayı biliyorsunuz. Aldı başını gidiyor. Sokakta pazarlama işi hep sokaklarda o yanda bu yanda devam edip gidiyor yani.
Peki şehirde en çok memnun olduğunuz bir durum var mı?
Ne gibi?
Siz en çok bu şehirde memnuniyet kaldınız.
Vallahi, eski düzen şimdi yok. Eski düzen daha iyiydi. Şimdi yeni düzende hiçbir şey yok yani.
Peki marka değeri olarak Trabzon mu daha büyüktür sizce, Trabzonspor mu?
Marka değeri mi? Vallahi şimdi marka değeri Trabzon daha eski Trabzon'da yalnız Trabzonspor peşinde yani.
İstanbul'a nazaran çok daha iyi.
Hangi konuda daha iyi veya hangi konuda daha aşağıda buluyorsunuz?
Ya şimdi kalabalık bakımından İstanbul'dan tenha bir. İkincisi Gezme yeri daha fazla İstanbul'dan. Ne bileyim, insanlar daha tek yörenin insanları.
Olumsuz olarak gördüğünüz şehirde neler var mesela? Olumsuz olarak şehirde gördüğünüz şeyler var mı?
Valla olumsuz olarak hiçbir şeye rastlamadım. Hani iyi görünüyor yani, iyi. Temizlik bakımından, şey bakımından merkezi yerler güzel yani.
Rahatsız eden şeyler öncelikle Trabzon'da raylı sistemin olmamayışı, düzensiz planlama, yani yüksek gürültü, bunlar yani.
Memnun eden şeyler?
Memnun eden şeyler yani insanların birbiriyle kaynaşması, sonra iyi günde kötü günde birbirleriyle kaynaşması budur yani abi.
Marka değeri olarak sence Trabzon mu daha büyüktür, Trabzonspor mu?
Trabzonspor daha büyüktür.
Evet, memnunum.
Trabzon'da memnun olduğunuz şeyler veya sizi en çok rahatsız eden şey nedir?
Yani trafik konusunda sıkıntılarımız çok. Bilhassa bu akşam saatlerinde trafiğimiz çok yoğun oluyor. Bunun üzerinde çalışılması gerekiyor. Yani memnun olduğumuz konu olaraktan da yani bir İstanbul'u kıyaslarsak İstanbul'a nazaran Trabzon'da yaşamak daha iyidir mesela.
Peki bir marka değeri olarak Trabzon mu daha büyüktür sizce, Trabzonspor mu?
Yani marka değerimiz Trabzonspor. Bizi Avrupa'ya tanıtan en büyük değerimiz Trabzonspor ama Trabzon'da başı başına bir marka değeridir. Yani turizm ile olsun. Yani.
Tabii memnunum.
Şehirde sizi çok memnun eden veya rahatsız olduğunuz, en rahatsız olduğunuz şey nedir?
Rahatsız olduğum şeyi mi soruyorsunuz? Şey, biraz kalabalık şehir. Bir de nem var çok fazla. Onun haricinde her şey güzel yani.
Peki marka değeri olarak Trabzon mu sizce daha büyük, Trabzonspor mu?
Trabzonspor tabii ki de. Trabzonspor'un üstünde hiçbir şey yoktur.
Ben Trabzon'da şu anda misafirim. Ama Trabzon'u seviyorum.
Nasıl buldunuz şehri?
Şehrimiz güzel. Bayağı düzeltmeler var. Yollarımız falan, parklarımız güzel, gelişiyor.
Sizi rahatsız eden bir şey oldu mu şehirde?
Milletin maskesiz dolaşması beni rahatsız ediyor. Kimisi çenesinin altına bağlamış, kimisi koluna bağlamış. Buna hiç ilgilenilmiyor yani. Rahatsız eden bu. Yoksa başka bir şey yok.
Evet.
Sizi bu şehirde en çok memnun eden şey nedir veya rahatsız olduğunuz şeyler neler?
Vallahi en çok memnun eden şey serbest serbest dolaşıyoruz. Başımıza vuran yok.
Rahatsız olduğunuz şeyler var mı?
Trabzonspor kazandı mı o haftayı çok rahat. Yok. Yani herhangi bir sıkıntımız yok.
Peki marka değeri olarak Trabzon mu sizce daha büyük, Trabzonspor mu?
Trabzonspor, Trabzonspor.
Peki siz yaşamakta memnun musunuz Trabzon?
Memnunum.
Memnun olduğunuz veya sizi en çok rahatsız eden şeyler neler?
Rahatsız eden Trabzon mağlup oldu mu çok kötü oluyoruz.
Şehir bazında sizi mağlup eden.
Şehir bazında iyiyiz. Buralar çok rahat bir yer.
Peki
Yaşantımız iyi. Ama şu anda biraz koronavirüs olunca yani iş yok, güç yok. İşsizlik çok kötü. Ama diğer yönden çok iyi Trabzon.
Peki marka değeri olarak sizce Trabzon mu yoksa Trabzonspor mu daha büyük?
Hemen hemen Trabzon da lazım, Trabzonspor da lazım.